Binicilik Federasyonu ile Düzce Belediyesi arasında Türk atı üretim ve yetiştiriciliğinin desteklenmesini içeren işbirliği protokolü imzalandı. Törene Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın yanı sıra çok sayıda davetli katıldı.
Müsaadenizle başlıyorum. Düzce Belediyesi ile Binicilik Federasyonu, Türk atı üretim ve yetiştiriciliğinin desteklenmesi için anlaşmaya vardı. Kente kurulacak Konuralp Gazi adlı spor kulübünün inşası, at oteli, at eğitimi ve spor merkezi gibi konularda görüş alışverişinde bulunuldu. Protokol, Düzce Valisi Selçuk Aslan, Belediye Başkanı Faruk Özlü ve Federasyon Başkanı Hasan Engin Tuncer tarafından imzalandı.
Üzerinde uzun zamandır çalıştığımız bir projedir. E, Düzce Konuralp Gazi Atlı Spor Kulübü faaliyetleri. Biliyorsunuz derneğimizi kurmuştuk, kulübümüzü kurmuştuk. Bunun için bir çalışma yürüttük. Bu çalışmada Düzce'de üç mekan seçtik. Bizim belediyemize ait araziler var. E, bu yıldan itibaren bu arazilerde e, at yemi yetiştireceğiz. E, at ve Düzce e, inşallah ayrılmaz iki e, unsur olacak. Dışarıdan bakıldığı zaman önümüzdeki yıllarda Düzce deyince akla at gelecek ve e, atçılık faaliyetleri gelecek.
Şu anda spor atlarımızın tamamı neredeyse yurt dışından geliyor. Birkaç ufak böyle e, girişimcinin haricinde e, bu atların ancak yurt dışından gelmesiyle bu spor yapılabiliyor. Tabii bunun sadece ithalatın önüne geçmek değil, bunun ihracatını da düşünmek lazım. Yani biz sadece bir ithal ikamesi değil burada yapacağımız çalışma. E, ihracatın da gerçekleştirilmesi söz konusu. Hep birlikte çok güzel işler yapılacağına inanıyorum. Ülkemize bir katma değer yaratacağımıza inanıyorum.